Cevabını bildiğin soruyu sorma ne demek?
E, düşünsene deriz mesela, ama günümüzde düşünme sürecini bile başkalarına yaptırma alışkanlığına sahibiz. Ona bile üşenir olduk. E, birinin bize verdiği bir görevi netleştirmek için sorulan soruları ayrı tutarsak, genelde varsayılan mod olarak hiçbir ön düşünme yapmadan direkt soru sormak istiyoruz. E, bu doğru bir yaklaşım değildir ve aslında aldığımız cevapları da değersiz kılar ve hatırlamamız zorlaşır. E, bunu da mı soruyorsun dediğin durumlar mutlaka senin de başına gelmiştir. İş yerinden bir arkadaşın gelir ve şunu sence nasıl yapalım der. Konu çok basitti ve bazen bir durup cevap vermeden sadece bakman bile karşı tarafın anlaması için yeterli olur. Ee, şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Öncelikle aklımızdaki soruyu kendimiz kısaca araştırıyoruz. Çözümleri de belirliyoruz. Sonrasında bu konuda gerçekten daha tecrübeli ya da fikri alınacak birine soruyoruz. Sorarken de e, şu aklıma takıldı, baktım, cevap olarak şunları tespit ettim. Bence bu daha doğru bir yaklaşım gibi ama senin de yorumunu almak istiyorum diyoruz. Konu ne olursa olsun bu yaklaşım ilgili konuyu daha iyi kavramanı sağlar ve artık daha az soru sorduğunu fark edersin. Tabi göreceksin ki senin bu yaklaşımın kısa sürede çevrendekileri de etkileyecek ve artık aynı sorulara tekrar cevap vermek zorunda kalmayacaksın. Şunu hatırlayalım, doğru cevap verene değil, doğru soruyu sorana bilge denir.